Arkadaşlar bugün Hello Neighbor mağarasına gireceğiz. Kardeşimle birlikte. Neyse buradan bir silah alayım. Burası neresi? Bu sandıkta ne var acaba?
Ah ah ah.
Arkadaşlar zombi ile savaşacakmışız. Hello Neighbor mağarasında zombi. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Gördüm.
Emeklerim sizin için gittim Hello Neighbor mağarası yaptım. Neyse arkadaşlar öldürdü. Burada Tom var. Tom var mı? Tom'u götürmüş. Zombi öldürmüş. O zaman bakalım burada ne hediyeler varmış.
Ya oğlum, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Oo! Gel bakayım. Oo, araba benim.
Aldım hediyeyi.
Ya birini bana ver ya.
Ben savaştım.
Ne olur ya birini bana ver. İki tanesi sende kalsın, birini bana ver.
Al şu traktörü. Al şu traktörü.
Neyse.
Aç kapıyı. Dışarıda sessizce. Polis arabamı bineyim. Polis arabasına bindim.
Evet arkadaşlar hediyemi deneyebilirim.
Senin araban da baksana uzaktan böyle gözüküyor.
Tamam gördüm.
Drift atıyorsun lan sen. Baksana şuna. Şuna baksana. Bak bana, bak bana bak.
Öyle hızlı değil hem güzel. Hem çok hızlı değil.
Ben şimdi motosikleti deneyeceğim arkadaşlar. Artık bitti bu.
Biraz araba süreyim.
Şu arabanın ölme zamanı geldi.
Yok öldürme. Kalsın. Niye öldürüyor?
Ya ver bana arabamı. Arabamı bana ver.
Ben de sen benimkinden ben seninkini deneyeyim.
Heh, aldım.
Allah belanı versin. Gel ben senin, sen benim arabamı dene, ben de senin. Bakalım nasıl sürüyormuşum.
Benim motosikletim var.
Hadi deneyeyim ya.
One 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 one. One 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 one. One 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 one. Nani nani nani.
Al araba senin. Artık araba senin. Ya ben bu dana gibi arabayı istemiyorum ya. <laughs> Benim. Hem bu çok yavaş.
Bu biraz hızlı, iyi.
Ama bu tam bir.
Vay hızlı.
Bu daha hızlı. Baksana.
Motosiklet de deneyeceğiz.
Baksana bana. Bana bak. Motosikleti siz deneyemeyeceksiniz arkadaşlar. Ben deneyeceğim. Baksana bana bir tane görmez.
Güzel bir yere park edeyim arkadaşlar.
Bak bir tane bana bak ya.
Vay sürüyorsun. Dur güzel bir yere park edeyim ya.
Drift atacağım ben.
Güzel yere park ettim bence.
Abi drift atıyorum baksana bak. Bak arkana, arkana bak, arkana bak.
Oo. Bir yer park edeceğim ya. Şu büyüğü de park edeyim.
Bu çok hızlı, park edemiyorum. Arkadaşlar. Kapı ama yamuk koyulmuş. Aa!
Burası iyi bence araba için. Çok iyi park ettik. Polis arabalar çıktı. Polis motosikleti.
Ya binmeyeceğim.
Dur mineyim bakayım ben de ya hızlılığına.
Ama arkaya bin.
Yok ben süreyim sonra vereceğim sana. 10-15 saniye sürüp vereceğim ya. 10 saniye süreyim mi? Manyak ya adam. Manyak manyak. Ne bağırıyorsun lan manyak? Deli adam. İki tane araba benim mi çalmazsa?
Ama en hızlısı benim.
Dur. Senin arabana çarpacağım.
Arabama benim çarpamazsın. Ben seninkini çarptım.
Ben seni çarpsam ooo.
Ben senin arabalarına mı çarpayım abi? Vurdu.
Abi nasıl geliyorsun? İt.
Wow! Vurdu. Arabam burada kaldı. O kadar hızlı ki hayvan oğlu hayvan araba.
Ya benim ya motosiklet.
Vurma lan, vurma vurma, adam ol.
Ver.
Tamam az canım var abi. Allah belanı versin.
Arabam bana. Arabam bana.
İtin biri it. İt lan bu.
Evet. Artık zırhım da benim.
Slime saldır.
<laughs> Slime sana saldırıyor. <laughs> Slime sana saldırıyor abi. Bana niye vuruyor?
Vurup geçeyim.
Ben arabamı, motosikletimi oturayım. Gel. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Hayır, biraz var.
Neden? Nasıl bu?